Seni Fikret Orman başkan getirdi.
Hı hı.
Sen geldikten sonra başkan istifa etti. Yeni bir yönetim geldi.
Evet, evet, yeni bir yönetim.
Bir de öyle bir yani hani yeterince kendi şeyin yokmuş gibi uğraşman gereken krizin bir de yeni bir yönetim geldi bu sefer.
Evet. Yani evet, yani o zaman da tabii kaptandım ve Sayın şu andaki başkanımız Ahmet Nur Çebi ile de geçmişten gelen bir sözlü sıkıntı olmuştu. Herkes de merak ediyordu bu ilişki nasıl olacak diye. İşte bu ilişki de az sürdü zaten. <laughs> Sonra <laughs> Fransa'ya gittim. Yani Beşiktaş bizim için değerli, güzel ama
Şimdi senin transferin ne yapacağın çok konuşuluyor. Önce herkes tabii Beşiktaş meselesini çok merak ediyor.
evet.
Geçenlerde Sayın Başkan'a soruldu bu.
Evet.
Enteresan bir cevap verdi başkan. Cenk'le ilgili, Cengo'yu da çok severiz buradan, çok selamlar olsun.
Hı hı.
Cenk bizim evladımız, her zaman kapımız açık dedi.
Kardeşimizdir. Evet.
Sonra seninle ilgili bu sıcaklıkta bir mesaj, ya ben öyle anladım açık söyleyeyim. Sen de seyrettin bilmiyorum. Yani sana benzer sıcaklıkta bir mesaj vermedi. Şimdi başkan bize de açıp kızabilir. Kızarsa da çok memnun olurum. Buradan onun cevabını yayınlamış oluruz en azından.
Yani
Ama orada şeyi söyledi. Yani sanki seninle ilgili bir tasarrufu olmadığı yönünde bir açıklama yaptı. Ben mi öyle hissettim? Şu anki durum nedir? Beşiktaş'a dönme ihtimalin var mı?
bence de öyle, bence de öyle bir açıklama yaptı. Bence de öyle bir açıklama yaptı. Onu ben de gördüm. Sonra hatta inanmayıp dinledim de. Evet, Cenk de kardeşimizdir. Beşiktaş'a çok yakışır.
Çok.
Çok da iyi olur. Şanssız zamanlar geçirdi. Mutlaka iyi olacaktır. İnşallah da Beşiktaş'a gider. Biz burada Beşiktaş'ı konuşuyoruz ama benim sanki böyle Beşiktaş'a karşı tabii ki de bir zaafım var ama Beşiktaş'la alakalı bir şeyi gündeme getirmek için konuşmuyoruz.
Hayır hayır.
Yani programı öyle açtık ama şunu söyleyeceğim.
Ya ben soruyorum. Yok hayır.
Ben çok büyük fedakarlıklar yaptım. Ama bunları ben Beşiktaş beni geri istesin diye yapmadım Candaş abi. Yani ben Beşiktaş beni geri alsın da geri istesin diye yapmadım. Ben Beşiktaş'a gelirken de giderken de yaptığım fedakarlığı Beşiktaş'ı sevdiğim için yaptım. Ve her yerde de Beşiktaşlı olduğumu söyledim. Hiç de gocunmadım. Ama ben Galatasaray'da gol kralı olup şampiyon olurken de herkes benim Beşiktaş taraftarı olduğumu biliyor. Ama ne yaptım? Çıktım sahaya aslan gibi oynadım. Mücadelemi verdim. Beşiktaş'a karşı oynadım. Ama gereğini yaptım. O yüzden şunu söyleyeceğim. Sayın Başkanımız ya da kişiler hata yapabilir ya da beni kıracak sözler söyleyebilir ama Beşiktaş dağ gibi orada duruyor. Kişiler gelip geçicidir. Bizim kırılmamız, üzülmemiz bu şekilde söz konusu değildir.
Kırıldın mı?
Eğer bu şekilde iki şekilde bakacağım. Duygusal bakarsam kırıldım derim. Profesyonellik bakarsam hayır tercihleri değildir derim. O yüzden bu konunun üzerinde çok durmuyorum. Beşiktaş'la da alakalı o zaman çok net şunu da söyleyeyim. Beşiktaş'a kesinlikle transfer olmayacağım. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Beşiktaş da beni istemiyor zaten. Bunu da söyleyelim. Belki de uzaktan devam etmek en hayırlısıdır.
Ya Beşiktaş ya buna böyle söylemek bence daha doğru. Yani Beşiktaş seni istiyor da ben transfer olmayacağım değil.
Beşiktaş yok, yok. Beşiktaş'ın bana karşı bir tasarrufu yok. Saygı duyuyorum. Beşiktaş'a en iyi santraforun gelmesi lazım.
Tabii canım.
En iyi santraforun Orada oynaması lazım. Taraftarları mutlu etmesi lazım. Ben buna yürekten inanıyorum. Ben de her zaman destekliyorum. Fransa'daydık da gitmedik mi? Ha, şunu da söylüyorum. Benim kaderimde şampiyonluk varmış. Kalsaydım da şampiyon olacaktım. Fransa'ya gittim, şampiyon oldum. O yüzden Allah herkesin yolunu açık etsin. Bir kırgınlık, bir kızgınlık söz konusu.
Tümer Metin demiş ki Burak Yılmaz'ı Beşiktaş'a getirirseniz Batshuayi'yi mumla ararsınız. Sen de o tweet'i beğenmişsin.
Evet, beğendim. Doğru söylemiş. <laughs> Yani doğru söylemiş. Neden doğru söylemiş biliyor musun? Candaş abi, benim sahanın içindeki yorumlara hiçbir zaman kızmam. Burak iyiydi, kötüydü. Burak gol attı, atamadı. Yaşlandı, kötü futbolcu, iyi futbolcu. Bunlara hiçbir zaman bir kırgınlığım, bir kızgınlığım olmaz. Tümer abi, burada Tümer abi diyeyim. Çünkü o açıklamayı yaptıktan ertesi gün kendisiyle karşılaştık. Ben bu Tümer abi kendince sahanın içini yorumlamış. İşi de bu, mesleği de bu. Ben buna saygı duyuyorum. Eğer ben Beşiktaş'a gelseydim bu doğru olur mu, yanlış olur mu, yanılır mı, yanılmaz mı? Bunu hep beraber görürdük. Ama o yüzden ona bir kırgınlığım, kızgınlığım yok. Çünkü işi gereği sahanın içini yorumlamış ki Batshuayi benden daha iyi oyuncu olarak görmüş. Da öyle yorumlamış. Ben buna saygı duyuyorum yani.
Sence Batshuayi senden daha iyi bir golcü mü?
Yani bence benden daha iyi bir golcü. Bence benden daha iyi bir golcü. Çünkü çok hayranlıkla izledim Beşiktaş'ın ona sahip çıkışını, Beşiktaş'ın onu ısrarla ne kadar performans düşüklüğü olmasına rağmen oynatıp arkasında duruşuna hayranlıkla izledim. O yüzden Batshuayi dünya genelinde bir santrafor. Benden daha iyi de olabilir ama iyilik ya da kötülük yaşa, efendime söyleyeyim rekabet yaşa değildir. Çünkü hiçbir zaman rekabet yaşta değildir. Rekabet sahadadır, koştuğundur, attığın goldür, kokladığın pozisyondur. Ama Batshuayi iyi bir oyuncu. Benden daha iyi mi, daha kötü mü? Onu aslında bana mütevazi Tümer abiye göre, yok Tümer abiye
Sen bence mütevazılık yapıyorsun. Burada istersen stüdyoda soralım. Şurada Batshuayi Burak Yılmaz'dan daha iyi golcüdür diyen bir kişi çıkmaz herhalde. Bizim ekipten çıkmaz, bizden çıkmaz, kimseden çıkmaz gibi gözüküyor.
çıkar.
Beşiktaş'tan da çıkacağını zannetmiyorum. Tümer'in tabii bu arada. Ben futbol bilgisine de çok saygı duyarım.
Saygımız sonsuz yani.
Çok da Tümer'i severim de arkadaş olarak. Ama bu konuda pek aynı fikirde değiliz. Bu da başka bir durum.
Teşekkür.